Herkese selamlar arkadaşlarım. Benim günüm başladı. Rutinlerim aynı. Yani kahvaltı vesaire yaptım. Kalktım, önce yatak odasını topladım. Ondan sonra kahvaltımı yaptım. E şimdi mutfağı toparladım. Evi bir süpüreyim dedim. Çünkü mutfakta zaten kırıntılar oluyor. Hem de e, kumdan dolayı bir yerlerde hep işte kum olduğu için zaten süpürülüyor günlük olarak. Dedim ki hemen video başlatayım. Niye? Çünkü vlog izledim <laughs> arkadaşlar. iki üç tane vlog izledim. Normalde dizi izliyorum. Çünkü bilgisayarda falan iş yaparken böyle arkadan bir ses gelmesini seviyorum. Şöyle söyleyeyim. Vlog izlerken mesela yani sevdiğim YouTuber arkadaşlarım vloglarını izlerken onların hani <clears throat> tam olarak ne söylediğini ya da ne yaptığını anlayamadığım için vlogu İşim yokken izliyorum. Yani bu aralar gerçekten hiç izlemiyordum. Çünkü hep işlerim vardı. Ama bugün dedim ki vlog açayım izleyeyim. Hoşuma gitti. Yani yine hani vlog izleyince vlog çekesim geliyor. Her zaman olduğu gibi. Yine dedim ki insanlar da benden farklı hiçbir şey yapmıyorlar. Evdeler, yemek yapıyorlar, temizlik yapıyorlar. E çok nadir olarak çıkıyorlar dışarı, geziyorlar, ediyorlar. O kadar. Onun dışında benden farklı kimse hiçbir şey yapmıyor. Hepimiz genel olarak aynı şeyleri yapıyoruz. Niye ben çekmeyeyim deyip yine videomu başlattım. Şimdi saatlerimiz şu anda arkadaşlarım kaç biliyor musunuz? biri on geçiyor. E, kahvaltı vesaire işlerimi bitirdim. Mutfağı topladım, süpürdüm. Dün bu arada e, eşyalarımın olması gereken kısmını bazanın altına yerleştirdim. Birkaç tane daha bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Bir de e, kargolarım gelmeye başladı. Birlikte açarız ama daha birkaç tane daha kargom var sanıyorum ki, bir bakayım. Onlar da gelsin, hep beraber birlikte açalım hepsini. Yani ayrı ayrı açmayayım. Şöyle bir bakıyorum bir saniye. Bir tanesi şu an bugün gelecek dağıtımda gözüken iki tane daha var. Diğer bir tanesi de transfer aşamasında gözüküyor. Onlar da yani iki kargo falan da yarın gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Yani yarın artık birlikte açarız kargoları. Çünkü benim de kullanacağım şeyler var içlerinde. Bir an önce açıp kullanmak istiyorum. Şimdi başka bir işim yok şu anlık arkadaşlarım. Böyle bir güne başlayayım dedim. Başlatayım dedim. Ev böyle toz falan yok ya. <laughs> Çok mutluyum çünkü dün süpürdüm sildim ya her yeri. Orta sehpaların üstlerine falan normalde Leo cama çıktığı için o sehpanın üstünden. Orada hep tüyler oluyor ama temizlediğim zaman en azından iki gün falan <laughs> tüy şey yapmıyor. Yani o kadar çok olmuyor. O yüzden güzel yani bu şekilde şu an görmek evi bana mutluluk veriyor. Şimdi kaçıyorum. Daha sonra inşallah yine görüşürüz. Evet canımlar, akşam yemeğine geçiş yaptım. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bamya yemeği yapacağım <laughs> kendime. Hakan bamya yemiyor. O yüzden ona da e, pilav üstü kuşbaşı yapacağım. Şimdi daha doğrusu kuşbaşı değil de, ay ne deniyordu kız buna? Unuttum adını. <laughs> Kavurma, kavurma yapacağım. Şöyle şimdi rengi dönene kadar etlerimi daha yeni koydum. Çok az e, buzluktan çıkardım. Çok az erimişlerdi. Renkleri dönsün biraz. Renkleri biraz dönsün. Ondan sonrasında içine su ekliyorum. Yağ koydum biraz. Su ekledikten sonra da yarım saat kadar düdüklüde pişiriyorum onları ve çok güzel oluyor tadı gerçekten. E, yarısını bamya yemeğime ayıracağım. Yarısını da Hakan'a işte pilav üstü dönere, ay kuşbaşına işte ete ayıracağım. Ona da böyle ben iki gün yerim muhtemelen bamyayı. Hakan da iki gün artık tavuk pilav, tavuk diyorum ya. <laughs> Yani o kadar alışık değilim ki kırmızı et yapmaya. Hiç yani şey adını bile iki saniyede unutuyorum. Yani et pilav yiyecek işte. Ona yeter. Salata, karpuz zaten artık hani yaz aylarında aşırı derecede çok fazla yemekler yenmiyor. E, sorarım eğer ki isterse çorba da yaparım. Bazen çorba da istiyor. Böyle yani. Bu akşamki menüm kolay bir menü. Et pişecek. Piştikten sonra hemen normal yemek gibi yapacağım yemeğimi. İşte soğanı kavuracağım.
Eti koyacağım. Pişince su falan koyuyormuşsunuz. Pişince bamyaları, yani su kaynayınca bamyaları koyuyormuşsunuz falan. Daha biraz önce izledim. İlk defa yapacağım çünkü Hakan sevmiyor ama ben seviyorum bamya yemeğini. Normal marketten almıştım yaparım diye. E, onu artık yapayım diyorum çünkü bayağı oldu alalı. Bir üç dört ay oldu. O da kalmasın. Şimdi bekliyorum bunun erimesini. Arkadaşlarım ben şimdi yemeğimi hazırlamak üzereyim. Buraya etlerin bir kısmını aldım. Ama önceden pişirdim. Yani bazen çiğ kalıyor çünkü. Burada da yine bu et suyu. Ben kendi yemeğime yanlışlıkla koydum bütün et suyunu. Hakan da banmak ister diye. Bir hafta önce falan yapmıştım bunu da. Onun et suyu <laughs> İçine geri koydum. Şimdi bamyalarımı dökeceğim. Ne yaptım? Yani normal yemek gibi aslında. Soğanı kavurdum. Salçasını koydum, kavurdum. Etlerini koydum ve suyunu koydum. Şimdi de son olarak bamyayı koyacağım. Bamyam da burada. Şöyle almıştım. E, pilavım da hazır. Şuraları da hemen toplayacağım sonrasında. E, eşimin gelmesine bir yarım saat var. Hatta buçuk gibi geliyor. Altı buçuk saat şu an gelir birazdan. Yemeklerimiz hazır olsun. Bu da yarım saate herhalde zaten yedi, yedi on gibi pişer. kırk dakikada falan. Yemeğimiz hazır arkadaşlarım. Şöyle bamyam. Ay yıllar sonra yiyeceğim biliyor musunuz? O kadar <clears throat> mutluyum ki şu an. Şurada etim var. Şurada da pilavım var. Burada da masayı hazırladım. Salata ve karpuzumuz var. Bize afiyet olsun. Evet, yeni bir güne uyandık arkadaşlarım. Bugün günlerden salı mı? Çarşamba, çarşamba olması lazım. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Ben rutin bildiğiniz gibi. Makyaj yaptım, duş aldım. Neden? Çünkü kargolarım geldi. Böyle sizinle bir kargo açılımı videosu çekeceğim ama şöyle düşündüm. O video muhtemelen biraz uzun sürecek. O yüzden bundan sonraki videoda onu göstereyim. Ya da bundan önceki videoda bunu vlog olarak devam ettireyim istedim. Şimdi ben rutin kahvaltımı yapıyorum arkadaşlarım. Tabağımı falan da hazırladım. Bugün yine çok şükür ki düne göre kilo vererek uyanmışım. Yani genel olarak iki kilo verdim demiştim ya, iki kilo. Hala iki kilo vermiş durumdayım. Ee, Hafta sonu eşim evde olunca onunla birlikte ekstra yiyoruz arkadaşlar. O yüzden o, o bir şeyleri yerken yani tek yemek istemediği için beni de zorluyor bazı şeylere. İşte yani mesela sevdiğim şeyler alıyor. Gofret gibi mesela. Normalde gofret istemiyorum ben eve <laughs> almak. Zaten e, böyle abur cubur olarak çok fazla bir şey yemiyorum. İşte artık gerçekten canım hiç bisküvi falan böyle şeyler istemiyor. üç haftadır falan herhalde gerçekten paketli yiyeceği e, yulaf bar dışında bıraktım. Canım hiç istemiyor. Yani hani böyle tatlı yiyeyim de işte şey e, canım tatlı istiyor gibi bir şey istemiyorum. Yani meyve, öğlende meyve yiyorum. Akşam da sodayla e, içecek işte bu şekersiz Dimes, Cool Lime onlardan içiyorum. Tatlı isteğim onlarda olan tatla zaten gidiyor. O yüzden ekstra böyle bir şey yani gerçekten canım istemiyor ve üç haftadır falan zaten hiçbir şey yemediğim için herhalde o içimdeki yeme isteği de yavaştan gidiyor. Bu çok iyi olacak yani benim için. Akşam da arkadaşlar normalde ben yemek yerim yani hani e, bazen böyle doyduğumu hissetmiyor gibi hissediyorum. Yani aslında doymam <laughs> lazım yani. Yani yemeğimi, tabağımdaki yemeği bitiririm yani öyle söyleyeyim. Ama birkaç gündür tabağımdaki yemeği de bitiremiyorum. Ya belki sıcaklardandır bilmiyorum, şimdi kendime hemen işte şey olarak yormayayım. <laughs> Yani böyle işte ben bu e, yeme şeyine alıştım ya da işte midem herhalde buna alıştı diye buna yormayayım. Belki bu kadar hızlı alışmaz ama belki de sıcaklan, sıcaklardandır. Yani şu anda e, tabağımı bile tam olarak bitiremiyorum. Öyle iki kaşık pilav, bir de dün bamya yapmıştım. İşte biraz bamya koydum, bamya yemeği, karpuz, salata. E, onlarla doydum. Pilavı bitiremedim. Yani iki kaşık, üç kaşık pilav koymuştum. Nerede yani yaklaşık böyle iki kaşık yemişimdir. Bayağı bir kaldı. Yiyemedim hepsini. Yemeği yedim ama. Yemeğimi yedim. Daha sonrasında tekrardan gece acıkmayayım diye ama artık acıkmıyorum çok şükür. Hani bu düzende böyle devam edersem gerçekten inşallah belki de kilo veririm. Daha e, sağlıklı bir biçimde. Çünkü hem her şeyden yemiş olurum hem de az az yemiş oluyorum. Yani böyle aç kalarak da bir diyet yapmıyorum. Kahvaltımda genelde böyle oluyor arkadaşlar. Salatayla domatesi bol koyuyorum ki başka şeyleri fazla yemeyeyim. Çünkü yeşilliğim yok. Alamadım. Güzel değildi pazarda bu hafta. Ee, çok az peynir, işte birkaç tane de zeytin yiyorum. Bu kadar. Sadece bunları böyle bol koyuyorum ki onlar karnımı doyursun. <laughs> Çok fazla bir şey de istemeyeyim. Şimdi ben gidiyorum. Kahvaltım hazır. Sizlere de böyle bir başlangıç yapayım dedim. Bugünü başlatayım dedim. Daha sonra inşallah yine görüşürüz. Hello arkadaşlarım. Biraz önce deprem oldu. <laughs> O yüzden birazcık tırstım. <clears throat> Yani çok sallanmadı ama yani hissetmek bile yetiyor insana gerçekten. Normalde çok hissetmem yani ben böyle depremi falan ama bugün hissettim. Tam böyle oturmuştum şeye, masaya. Birden böyle alttan bir <laughs> sallantı oldu, dedim ki ne oluyor? Gittim avizelere baktım deprem mi oldu diye. Tam ben avizelere bakarken kardeşim yazdı deprem oluyor, oldu diye.
Dedim ki evet deprem olmuş, yanlış hissetmemişiz. Tırsıyorum yani, depremler korkutuyor beni ama yapacak bir şey yok. Hayatımıza yine tekrardan devam ediyoruz. Yani başka elden bir şey gelmiyor. Şimdi diyorum ki arkadaşlar hemen üstten beş dakikada şu dolaplarımı bir kapaklarını sileyim. Çünkü e, parmak izi olmuş, hep görüyorum. Tek tük de olsa e, ufak ufak böyle parmak izleri var e, şeylerde. Sil, çok sık siliyorum ama yine de ufak tefek olmuş işte. Onları bir sileyim istiyorum. E, bu videoyu kapatabilirim. Kapatabilirim yani, dün de çünkü çektim bir şeyler. Yeni video başlatırım ve orada alışverişimi gösteririm sizlere. En sevdiğim şey benim. <laughs> O yüzden bir an önce kargolarımı açmak istiyorum. Şöyle hızlıca temizliğimizi yapalım.
Evet arkadaşlarım, günlük rutin temizliklerim neredeyse bitmek üzere. <laughs> Yoruldum vallahi gerçekten. Şimdi e, bir kahve yapacağım. Bitti daha doğrusu, bitmek üzere dediğim. Bitti yani şu anlık. Şimdi bir e, soğuk kahve yapacağım kendime. Saatlerimiz akşam üç oldu bu arada. Yani çok hızlı geçiyor saatler. E, mutfak dolaplarını, buzdolabı falan filan sildim. Gördünüz zaten. Ya bunlar benim e, rutin işlerim aslında. Yani hızlıca genellikle hepsini böyle hızlı hızlı gün içerisinde mutlaka bir kere yaparım. Yani gün içerisinde olmasa da iki günde bir mutlaka yaparım. Çünkü zaten mesela dolapları böyle şey görmek, e, parmak izi görmek sinirlerimi bozuyor. O yüzden öyle görmek istemediğim için temizliğini yapıyorum. Şimdi kahvemi de yapayım. Sizlere de burada veda edeceğim arkadaşlar. Çünkü e, temizlik videosunu başlatacağım. Kahvemiz de olsun arkadaşlarım. Ben de sizlere burada veda edeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizim rutin işlerimiz hiç bitmiyor. Ev işleri, kadınların işleri. Bir yandan da telefonum hep elimde. Home işlerini yapıyorum oradan. İşte içerik üreticiliğini biliyorsunuz yapıyorum. E, YouTube'a buradan video çekiyorum falan. Bugün edit de yapmam lazım. Çünkü yarın video günüm. O yüzden videoda çektikten sonra <laughs> edit yapacağım. E, koşa koşa oturup edite. Bakalım. İnşallah tamamlayabilirim bugünü. O zaman sizlere burada veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.